Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Halkbank mobil şifremizi nasıl alabiliriz? Bütün detaylarıyla uygulamalı şekilde hepinizin anlayacağı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Halkbank mobil uygulamamızı indiriyoruz telefonumuza. İndirdikten hemen sonra bakın giriş seçeneğimiz var. Girişe basıyoruz. Girişe bastıktan sonra bakın dijital parola al var. Ama bakın bu dijital parola ala basmadan önce Wi-Fi'nizi kapatmanız lazım. Çünkü Wi-Fi'den kabul etmiyor. Mobil veriden giriş yapmamız lazım. Mobil verimizi açtık ve dijital parolayı al diyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar Halkbank mobil şifremizi alacağız. Bakın iki seçeneğimiz var. Kredi kartı veya banka kartıyla ya da kimlik kartıyla biz mobil şifremizi alabiliyoruz. İkisini de deneyeceğim. İkisini de size göstereceğim. Öncelikle kredi kartı veya banka kartıyla mobil şifremizi almayı deniyoruz. Bakın hemen kredi kartı, banka kartını seçtim. Daha sonra TC kimlik numaramı girip devam yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın buraya geldiğimizde diyor ki kart numaranızın son 6 hanesini yazın. Kart numarasının son kullanma tarihini yazıp telefon numaranızı yazdıktan sonra devam yapıyorsunuz. Size bir SMS gönderiyor. O SMS'i doğruladıktan sonra kart doğrulama yapıp dijital parolanızı yani Halkbank mobil uygulamasının parolasını alıyorsunuz. Bir de TC kimlik kartı ile deneyelim arkadaşlar. Geri geliyorum. Örneğin kimlik kartı ile parolamızı almaya çalışıyoruz. Hemen kimlik kartını seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra TC kimlik numaramızı girip şu iki kutucuğu doldurup devam yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi burada ise bize diyor ki TC kimlik kartının ön yüzünü kamerada okut. Hemen ben okutup geleceğim arkadaşlar. Kimlik kartımın önlü arkalı fotoğrafını çektikten sonra arkadaşlar bana söylüyor ki NFC ile kimlik kartını tara. Burada birçok arkadaşımız sorun yaşıyor. NFC ile kimlik kartını taratmayı bilmiyor. Arkadaşlar telefonunuzda NFC özelliği olması lazım. Eğer NFC özelliği varsa telefonunuzda hala taratamıyorsanız ben bunun için bir video çektim, kanalımda mevcut. Oradan izleyip Halk Bankası'ndan NFC ile kimlik taratma nasıl yapılır görebilirsiniz. Hemen ben kimliğimi taratıyorum. Bakın devam yapıyorum. Evet, kimliğimi bakın 2 saniyede tarayacak. Bilmeyenler benim videomu izleyebilir. Arkadaşlar kimlik kartımı NFC ile okuttuktan sonra benden bir yüz taraması istiyor arkadaşlar. Bu yüz taramasını yaptıktan hemen sonra zaten artık dijital parolamızı giriyoruz, belirliyoruz ve Halk Bankası mobil uygulaması dijital parolamızı almış oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar işlemimizi gerçekleştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.